Kamışın o şeyinden, yumuşak kısmından böyle yapıp kazı evimizin bahçesinde geçen yıl başlattığımız Arkeopark çerçevesinde bazı binaların ziyaretçiler tarafından algılanabilmesini sağlamaktı. Çünkü kazı alanında bunların sadece karbonlaşmış örneklerini buluyorduk. Arkamda görmüş olduğunuz ahşap bina tamamen kilden yapılmış kapkacaklar üzerindeki boya bezeklerden esinlenerek ve örnek alınarak ayağa kaldırıldı ki bu ilk kez oluyor. İlk kez böyle bir şey yapıldı. O dönemin binasını, yani günümüzden 8 bin yıl önce Kahramanmaraş'ın güneyinde Neolitik çağın son aşaması dediğimiz dönemde binaların nasıl olduğunu görebiliyoruz. Kazı alanında mesela sayma amaçlı hafıza pulları dediğimiz veya benim Türkçeleştirerek sayaç dediğim saymayla ilgili olarak kilden veya taştan yapılmış nesneler de vardı. Bu da gösteriyor ki bir kayıt var. Henüz yazı yok. Yazının keşfedilmesi için bir 3000 yıla yakın daha zaman var. Ama onun öncüllerini görmeye başlıyoruz. İşte aslında bu bize şunu gösteriyor ki tek bu başıma, bu bakıma, bir bakıma bu değil, bunun yanı sıra Sümer'in öncülerini biz Toros Dağları'nın güneyinde buluyoruz. Domuztepe şu anda devam eden kazılar içerisinde bunun en somut, en güçlü, potansiyeli en yüksek bir arkeolojik kazı olarak dikkat çekiyor.